Selamünaleyküm arkadaşlar. Daha önce bahsetmiştim. Burada böyle boşta eski sulukların hortumları var. Bunlara hayvanlara sulama sistemi yapacağım. Buradan buraya bir tane boru uzatacağım. Delikli bir boru. Hayvanlar burada serinleyecek. Şimdi boruya almaya gideceğim. O şekil 3 tane boşta musluğumuz var. Böyle bir borum var. Bunu 3'e böleceğim. Deliklerini açacağım. Daha sonra oraya montesini yapacağım. Metre bulamadığımdan böyle ölçtüm. Totalde 15 adım var. 5-5 böleceğim. Bundan sonra keseceğim. Zaten tahminimce 3 metre bir boru. 1-1 keseceğiz. Borularımızı kestik. Aşağı yukarı hepsi aynı boy. Şimdi matkabım olmadığı için böyle civatayı sokup sokup çıkaracağım. Bu şekilde delikleri ayarlayacağım. Bayağı bir işimiz var yani. Bitince göstereceğim. Şimdi birinci borumuz hazır. Böyle delikleri görüyorsunuz. Şimdi montaja geçeceğiz. Montajdan önce bir tane kör tapa takacağız bir ucuna su fırlamasın diye. Delikleri açtık. Bir tane yönünü değiştirmek için L takacağız. Bir tane de diğer tarafa kör tapa takacağız ki suyu karşıya doğru atmasın. Sadece deliklerden fırlatsın. Cihazımız ısınıyor. Şimdi parçaları takacağız. Borumuz hazır. Bir tarafına kör tapa taktık. <coughs> Bir tarafına da böyle L taktık. Burada dikkat etmemiz gereken kısım su yukarıdan geldiği için buradan girecek. Deliklerin aşağıda olması lazım. Yani bu kısmına dikkat etmemiz lazım. Şimdi yüksekliği hesaplayıp ona göre keseceğiz. O da yeter herhalde ya. 2,5 metre kadar yukarıda olacak. Boruyu taktık. Biraz ağır olduğu için aşağı doğru büküldü. Bir de biraz daha uzun olmasını bekliyordum. Şu karşı tarafa ulaşsın diye. Onun için zaten önce bir tanesini yaptım. Burada 3 tane daha var. Onlar da ona göre eğilmeyecek şekilde bir şey ayarlayacağım. Gerekirse yukarıya iple bağlayacağım. Bir şeyler ayarlayacağız şimdi. Test edelim. Vah. 10 numara oldu. <laughs> Şurada civatayı yanlışlıkla diğer taraftan çıkardım. Oradan su havaya fırlıyor. Güzel oldu, mükemmel.